Merhabalar, isim Havva Gülşen. Yaklaşık 2 hafta önce yaşamış olduğum büyük bir krizin arkasından Alper Hamza Yılmaz'la ilgili bir özür videosu çekmiştim. Bu özür videosunu kaldırdım. Kaldırdım ki yani kendisinden özürümden vazgeçmiş olduğum bir durum değil. Sadece o günü tekrar hatırlamak istemiyorum çünkü aklımı kaybedercesine çok büyük, tarif edilemez bir krizdi o. Onu görmek istemediğim için o videoyu kaldırdım. Buradan yine kendisinden, özellikle Alper Hamza Yılmaz'dan o günün etkisinde çok eksik şeyler söyledim belki. Buradan onu tamamlamak istiyorum. Onun için kaldırdım o videoyu. Buradan Alper Hamza Yılmaz'dan, kendisinden tüm samimiyetimle özür diliyorum. Çok büyük haksızlıklar yaptım kendisine, şirketine, özellikle yanında çalışan ortağı Metin Bey, bunlarla hiç alakası olmadığı halde o şirketi çok zor durumuna sokacak cümleler kullandım. Yaşadığım yaklaşık 10 yıldır, özellikle bunu belirtmek istiyorum. İyi düşünceler içerisinde olamadım. Kafa yapım iyi değildi. Psikolojik olarak da hiç iyi değildi. Bu olayın sonrasında hep sürekli zaten Alper Hamza Yılmaz beni tanıdığında bu düşüncelerimi değiştirmem gerektiğini, bu kafa yapısından çık, sürekli yanımda olmayla ilgili, bununla ilgili bana çok yardımcı olmasına rağmen kendisine şahsımı hiç eleştirtmiyordum. Hiç hatalarımı, hani kendimde hiç hata görmüyormuşum gibi çok yanlış bir bakış açısı, çok yanlış bir kafa, çok yanlış düşünceler içerisindeydim. Defalarca kez özür diledim, gelgitler yaşadım acaba. Hata yaptığım anları biliyordum ama yine geri dönüyordum. İyi değildim çünkü psikolojik olarak hiç iyi değildim. Karar veremiyordum, kararlı olamıyordum. Yaşadıklarımı, öfkemi, öfkelen çılgına dönüyordum. Yani ne yapacağımı bilemez hale geliyordum. Gözüm o an hiçbir şey görmez hale geliyordu yaşadığım krizde, öfke krizleriyle. Buna da sebep kendim olduğunu anladım. En son özellikle bu yaşadığım olaydan sonra bütün olayların hepsini kendim değerlendirmeye başlayınca hatalarımı çok çok daha iyi fark ettim. Sürekli bana kendisi söylüyordu Alper Hamza Yılmaz. İşte düşüncelerini değiştirsen hayatın değişecek. Bu kafadan çık, daha iyi olacak. Gerçekten sürekli başarılar elde ettiğim zaman zaman çoğu işleri de bunu hep geri ters döndü. Ben bunu anlayamıyordum ve hep suçluyordum. Hani başkasını suçlamak daha kolay oluyor insan üzerinde. İnsanın nefsi üzerinde de hani kendi hatasını görmekte veya bunu çözümlemekte hep geri planda oluyor. Ben kendimi şu an öyle hissediyorum. Hep başka şekilde suçlar, hataları kendimde arayamadım.
Kabul etmedim. Ne zaman kabul etmeye başladım? Kendimi değiştirmek, kendi düşüncelerimi değiştirmek, yanlış bir yolda olduğum, yanlış kararlar verdiğim, neden sabit kararlarda kalamıyorum? Bununla ilgili kendimle hesaplaştım. Ben gerçekten çok pişmanım. Özellikle bunu belirtmek istiyorum kendisinden. Özellikle çok sıkıntıya soktum. Kendisini şahsi olarak, şirketi olarak, ekibi olarak, yaşadığı hayatı olarak çok büyük sıkıntılara soktum. Kendisini yıprattım. Bana iyilikler yapıyordu, ben ona kötülük yapıyordum. Bu kadar iyiliğine karşılık bunu hak etmedi Alper Hamza Yılmaz. Özellikle hiçbir şeyi yokken bana bu kadar iyilikler yapması gerektirecek yakını değilken bile çok insani değerleri yüksek birisi. Onun için bunu yapmaya çalışıyordu ve ben onu çok sinir krizleri de geçirttirdim. Çok onu yaşanmayacak olayların içine sürükledim. Suçladım. Kendi psikolojim iyi olmadığı içindi. Buradan yine kendisine tekrar tekrar söylüyorum. İnşallah beni affedersin. İnşallah yine çok iyi niyetli olduğunu görüyorum. Çünkü aynı işi yapıyorum, ben de yapıyorum ama kendisinin buradan iyi niyetli, iyi benim bana karşı kötü bir şey yapmayacağını biliyorum. Kötülük yapmak istemeyeceğini de biliyorum. Gerçekten körmüşüm. Yani bu tamamen ben böyle görüyorum kendimi. Bütünüyle tam bir bütün olarak değişim, kafayı değiştirmek bu olsa gerek. Hep bunu diyordun, zor olacak ama kazanacağım. Gerçekten kazandığına inanıyorum. Buradan söz veriyorum. Asla benden yana ne şirketin ne sen ne herhangi birisi buradan. Kişi olarak, sadece Alper Hamza Yılmaz olarak değil, bir sorunla karşılaşmış olsam bile bu şekilde tepkiler vermemem gerektiğini, yani tamamıyla 10 yıldır kötü düşüncelerin bütün benliğimi sardığını gördüm ben. Artık tamamen kendi aklıma ve kalbime hükmedemez hale gelmişim ve kendimi, duygularımı kontrol edemez durumdayım. Kendimle yüzleştim, kendimle hesaplaştım. Çok büyük bir kriz geçirdim. Yani ben aklımı kaybedeceğimi düşündüm o an. Allah bir daha yaşatmasın. Gerçekten zor bir dönemdi ve buradan çok pişman oldum. Özellikle buradan bunu belirtmek istiyorum. Bana bu işi, ben şu an bu işi yapıyorsam yine vicdanım sızlıyor. Onun için buradan söylemek istiyorum Bengül Keser. Bu işi sizinle öğrendim ama ben bunu seninle çalışırken kıymetini gerçekten bilememişim. Alper Hamza Yılmaz Bengül Keser'i kaybetme dediğinde kaybetme, özellikle bunu üstüne üstüne söylüyordu ama ben bunu Bengül abla kafam iyi değilmiş. Ben seni gerçekten kaybetmişim. Yani bu iş üzerinde Akıllı, gerçekten kafam iyi düşüncelerde olmadığım için yanlış analizlerle, yanlış düşüncelerle, kafamdaki takıntılarla ve ben bu işin seninle ilgili kısmında, seninle çalışırken kıymetini bilemediğim için çok üzgünüm. Tekrar böyle bir fırsat önüme geçti ama bu hatalarımı yapmadan ilerleyeceğim. İyi bir şekilde daha dikkatli, daha düşüncelerim, kafa yapım, her şeyim değişti. Bunun farkındayım. Kendimle ilgili olması gereken, eğer ki aşamadığım dönemlerde, tedavi olması gereken durumlarda da yine burada da bunu da sağlayacağım kendimle ilgili. Buradan özellikle seni kaybettiğim için çok üzgünüm Bengül abla. Sana bunları yaşattığım için, sana zulmettiğim için, seni çok üzdüğüm için, hak etmediğin halde seni çok üzdüğüm için çok pişmanım. Sen bendeki belki benim farkında bile olmadığım potansiyeli ve enerjiyi görüyordun. Ben bunu iyi yolda doğru bir şekilde kullanamadığım için aslında çok pozitif, çok iyi niyetle yaklaştın bana ama ben sana hiç iyi niyetle gelmedim. Bu bir oyun değil. İyi değilmişim. Ben bunu anladım. Yani bunu insan kendisine bu zulmü yapar mı? Ben en başta hem kendime zulmettim hem yakınımdakilere, çalıştıklarım, insanlara, sizlere, herkese zulmettim. Buradan ekibin içerisinde hatırlamadığım, kendisini kalbini kırdığım, zor duruma soktuğum insanlardan özür diliyorum. Yani bu videonun kalacak, bu videoyu kaldırmayacağım. Özellikle birlikte çalıştığı ortağı Metin Bey'den, Bengül abladan, yanında yaklaşık 2 hafta Bengül Keser'den sonra ayrıldıktan sonra yine beni Alper Hamza Yılmaz çok aslında güvendiği yine bir ekip liderinin Tuğçe Özant'ın yanına bağlamasına rağmen 2 hafta içerisinde bana o kadar yine iyi bir şekilde karşılamış olmasına rağmen kendisine neler yapmadım. Tuğçe Özant'a buradan özür diliyorum. Defalarca özür dileyip geri döndüğümü düşünme. Bu pişmanlığımı bilemezsin. Bir daha benden yana hiçbir şey yaşamayacaksın. Hiç alakası olmayan, kendisini hiç görmediğim, bu olaylardan en çok iş konusunda her konuda zarar alan Ayşe Soysal oldu. Bu konuda çok pişmanım Ayşe. Telafisi nasıl olur bilemiyorum ama hangi konuda telafi etmemi düşünürseniz telafisi olmayacak şeyler oldu diyebilirsin ama bu yolda sizlerle ilgili telafi edebileceğim bir durumda ben telafi etmek istiyorum.
Neler yapabilirim? Bu özrümü kabul etmenizi istiyorum. İnşallah ben yanlış yaptım. Gerçekten defalarca kez düşünüp geri dönüyordum. Çünkü kafam, düşüncelerim sabitleyemiyordum. Yani düşünemiyordum kendim. Net kararlar veremiyordum ama şu an öyle değilim. Bunu zamanla anlayacaksınız. Hani kafamın değiştiğini, düşüncelerimin değiştiğini, bütün hepsinin bir daha size böyle bir zararın olmayacağını, bunları zamanla görüp yaşayacaksınız. Buradan özellikle daha öncesinde tartışmış olduğum Doktor Doğan Yıldırım'ın kendisiyle kavga etmiş olsam da konuyla çok kendisini çok yıprattığım, çok üzdüğüm Demet Bahçelioğlu Yıldırım bir kadın olarak özellikle kendisine ve kendisi bana sana neler yapabilirim, nasıl sana yardımcı olabilirim, iyi niyetli her konuda olmak istediği ve ben onu bile anlayamadım. Bu konuda beni suçlama Demet abla, yani iyi değildim. Ama ben seni görüşmek istiyorum, seninle konuşmak istiyorum. Buradan senden gerçekten özür diliyorum. Yani kafandaki düşünceleri inşallah değiştirirsin. Çünkü samimiyetini görmüştüm ben. O samimiyetini, o merhametini, o dönemki bana vermiş olduğun tekrar inşallah ki affedersin. İnşallah buradan onu istiyorum. Seni çok çok üzdüm ben seni. O kadar haksız yere üzdüm. O çok değerli babandan özür diledim. Tek istediğim iyi bir insan olursan seni affederim dedi baban. Bana bu fırsatı ver. Ben başka bir şey istemiyorum. Özellikle buradan otelde tartışmış olduğum yönetim itibariyle Bolu Kartalkaya'da Ali Koçak ve Salman Konar'la kavgamızdan dolayı Salman Konar'ın kuzeni, Kanal D'nin haber muhabirliğini yapan İbrahim Konar, hiç konuyla alakası yok. İbrahim Konar'a saldırdım. Belki çok zor anlar yaşattım İbrahim sana. O kadar çok bu haberleri yapmak zorunda kaldığın, kurtulmak istediğin, sana büyük bir saldırı yaptım. Bu konuda çok pişmanım İbrahim. Yani annenle ilgili, annen babanla ilgili, özellikle annenle ilgili hoş olmayan sözler söyledim. Gerçekten özür diliyorum senden. Tüm samimiyetimle özür diliyorum. Bu özrü gel yayında söyle demeni istersen yine orada da razıyım. Bana zarar verdin, nasıl telafi edebilirim? Bunu da bana söylersen seninle ilgili telafi etmek istiyorum. Buradan hakkına girdiğim çok insan oldu. Necla Başar, yakın eşi. Herkesten özür diliyorum. İnşallah ben hatamın farkındayım. İnşallah affedersiniz beni. Buradan sadece sizler için yapmadım. Çok insanın canını yaktığım oldu. Yaklaşık kötü bir dönemden geçerken kendi yaşadıklarımı saldırıyla cevap verdim karşı tarafa. Daha öncesinde kendimin yaşadığım Bu olayları bak ben bunları yaşadım, herkes aynısını yaşasın diye bir bencillikle cevap verdim. Kötü düşünceler içinde oldum. Özür diliyorum hepinizden. Tekrar tekrar Alper Hamza Yılmaz'dan, ona bunları yaşatma hiç hakkım yoktu. Zamanını aldım, değerli vaktini aldım. Bana iyilik yaparken zulüm ötesi zulüm yapmaya çalıştım. Onun bana yapmış olduğu herhangi bir şey yok. Ben bu konularda WhatsApp üzerinden bir şeyler hazırlama şeyi kendime ait. Kendisiyle ilgili herhangi bir şey yoktu. Onu da buradan söyleyeyim. Herhangi kendisinin bu kadar iyi niyetli olmasına rağmen ben hep kendisini bitirmek istedim. Bir an insanoğlu yanılabiliyor, yolunu şaşırabiliyor. Ben 10 yıldır kendimi tanıyamaz haldeyim. Özellikle son 3 yıldır 2019'dan sonra işimi tamamıyla kaybettikten sonra kendimi hiçbir şekilde tanıyamaz haldeyim. Düşüncelerimi yanlış olduğunu ve kendimi öz eleştirimi yapamıyordum. Büyük bir hatanın içerisindeydim. Büyük bir gafletin içerisindeydim. Hepinizden özür diliyorum. Sizlere çok zulmettim. Ekibine çok zulmettim Alper Hamza Yılmaz. Umarım beni affedersin. Çok iyi bir yüreğe sahip olduğunu biliyorum. Çok insani değerlerinin yüksek olduğunu biliyorum. Buradan kimsenin bana baskısı altında yapılan bir video değil bu. Kendi öz irademle çektiğim, samimiyetle özür dilediğim bir video. Diğerini kaldırmak istedim çünkü o günü hatırladığım için kaldırmak istedim ve eksik bir videoydu. Buradan unutup da kendisine ismini söyleyemediğim, özellikle buradan yine belirteyim, aklıma geldi. Kendisi de kavgalı olduğum halde Ali Koçak ve Salman Konar'la özellikle Dilek Koçak'tan özür diliyorum. Onun annesi babasından. Yine Ali Koçak'la kavga etmiş olsam Ali Koçak'ın kardeşleri ve ailesinin hiçbir suçu yoktu. Gerçekten çok pişmanım. Yani buradan bunu bilmenizi istiyorum. Karar sizin, merhamet sizin, vicdan sizin. Ama ben yolumu değiştirdim. Ben düşüncelerimi değiştirdim. Bu konuda da yani gerekeni yapacağım kendimle ilgili. Eğer ki bu takıntıyla ilgili, yani kötü düşüncelere sahip olmayla ilgili tedavi boyutunda da, hani bu konuda da en iyi şekilde bir daha böyle bir hata yapmamak uğruna ne kendimi ne de bir başkasına zarar vermemek adına elimden gelen her şeyi yapacağım. Buradan bunu belirtmek istiyorum. Gerçekten çok özür diliyorum, çok pişmanım. İnşallah bu işimde başarılı olacağım. İnşallah ki gerçekten Allah da kendisi de, yani ben çok isyan ettim. Önce kişilik olarak yani değişmem gerekiyor. Düşünce olarak değişmem gerekiyor.
Ben hatalarımın farkındayım. Gerçekten pişmanım özellikle. Hepsini kazanacağım. Bir gün bu kafadan sıyrılacaksın. Çok zor olacak ama sıyrılacaksın. Diyen Alper Hamza Yılmaz, buradan gerçekten başardın. Bu kötü kalbim beni yoruyormuş. Öfkem de kötü düşüncelerimden dolayı öfke krizleri geçiriyormuşum. Öfke nöbetleri geçiriyormuşum. Çözemiyordum, çıkamıyordum işin içinden. Battıkça batıyordum. Buradan gerçekten kalbini kırdığım insanlardan, üzdüğüm, umarım affedersiniz. Umarım, tek istediğim bu. Söyleyecek çok şey var ama boğazıma düğümleniyor. Çok özür diliyorum.